Bağırıyor mu yine?
Yok ya çıt çıkmıyor.
İyi oldu ama sana anne, hak ettin.
Ya Taner annenin yanında şimdi böyle denir mi?
Ya düzeldi düzeldi diye el çarpıp duruyordun. Al işte bak. Eskisinden daha beter kocan.
Gülru mu bu? Allah'ım gene ne oluyor?
Gülru ne oluyor?
Ömer! Abla dur. Ömer! Abla Ömer abi yok. Ömer abi yok. Ya şu hale bak, bebeğini mahvediyorsun. Ben bir su getireyim.
Gel oturtalım şuraya. Gülru ne oldu anlatsana.
Ablacığım ne oluyor?
Ben size ne olduğunu anlatayım.
Ya sen bir karışma be.
Artık bütün Türkiye biliyor.
Gülru Sipahi, Hekimoğlu bebeğe mi hamile?
Hadi Ömer. Hadi.
Başlıyorum.
Ömer Bey, iddialar doğru mu efendim? Adliye babalık davası yüzünden geldiğiniz doğru mu?
Evet arkadaşlar, doğrudur. Buraya babalık davası için geldim. Ancak ortada yasal bir evlilik olduğu için bunu yapamıyoruz.
Bebeğin babası siz misiniz Ömer Bey?
Evet. Böyle bir şüphem var. Ve bunun netleşmesi için elimden geleni yapacağım. Şimdilik sorularınızı avukatım yanıtlayacak.
Abla dur, yalnız bırakmam seni, ben de geliyorum.
Söyle o Ömer'e pişman olacak yaptığına.
Ya abla nereye gidiyorsun?
Gelme peşimden! Güvenmiyorum hiçbirinize, anlamıyor musun?
Ne demek bu? Ne demek güvenmiyorum?
Ne yazıyordu o haberde Çiçek? Ömer Hekimoğlu'na yakın bir kaynak. Kim sence o?
Abla kusura bakma, bu dediğin şaşkınlığına bile veremeyeceğim. O kadar şuursuz yani. Ne yapmaya çalışıyorsun sen Allah aşkına ya?
Ben kimseye hiçbir şey yapmaya çalışmıyorum. Güvenmiyorum hiçbirinize. Kimseye güvenmiyorum. Hiçbirinize güvenmiyorum.
Gülru'dan büyük bir tepki bekliyorum. Ama bakalım ne zaman?
Vallahi fırladı gitti. Nereye gittiğini de bilmiyorum. Umarım henüz Cihan'a ulaşamamıştır. Geldi, arayacağım. Gülru nihayet.
Uzak dur benden.
Korkunç bir şey öğrendim Gülru.
Ne? Ne bu sefer ne?
Ömer basına konuşmuş.
Nasıl yani? Ne konuşmuş ki Ömer basına?
Detayları bilmiyorum. Gazeteci bir arkadaşım haber verdi. Akşam haberlerine yayınlanacakmış.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Adliye çıkışında konuşmuş.
Ne yapmaya çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor ki?
Ne yapmaya çalıştığı ortada değil mi Gülru? Bizi köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Babalık testi istiyor. Ben avukatımla konuştum. Birazdan buraya gelecek. Nikah yüzünden elimiz güçlü, bunu sakın unutma. Ama
Ama? Ne ama? Ama ne?
eğer mahkeme bu davayı kabul ederse...
Kabul ederse? Ne olur kabul ederse?
Babalık testini yaptırmak zorunda kalırsın Gülru. Bunun sonucunda işin ucu nereye gider bilmiyorum. Ama Ömer babalık davası açabilir. Ve sen bu durumu ondan gizlediğin için babalık haklarını elinden almış konumuna düşebilirsin. Bu durum yasal olarak ne anlama geliyor bilmiyorum. Danışabiliriz. Ama çok hoş bir şey olmadığından eminim.
Hayır. Hayır, hayır. Durdur bunu. Lütfen. Lütfen Gülfem durdur bunu.
Ben kardeşim için sana elimden geldiğince yardım ettim ama nasıl durdururum Gülru?
Gülfem lütfen, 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 lütfen. Yalvarırım nasıl başlattıysan öyle durdur. Ne olur, ne olur durdur Ömer'i. Yalvarıyorum sana durdur Ömer'i lütfen.
Ömer'i sadece sen durdurabilirsin Gülru. Sadece sen. Anlamıyor musun? İşin bu raddeye gelmesine gerek yoktu.
O yüzden bana sordu. Sana son bir şans veriyorum dedi, o yüzden dedi.
Kendi rızanla bu testi yaptırırsan mahkemelik olmana gerek kalmaz Gülru. İşte o zaman her şeyi sessizce halledebiliriz.
Aşağılık cadı! Biliyorum seni! Ne yapıyorsun? Sen kurdun, birlikte planladınız. Yine tuzak kurdun Gülfem, bana nefret ediyorum senden! Senden nefret ediyorum! Hayır elini bırak! Tamam bırak, bırak!
İşinizin başına! Köşeye sıkış Gülru. İyice köşeye sıkış.
Kemiklerin sızlasın Salih Efendi. Kızların birbirine düştü yine. Keşke, keşke bilseydin. Benim yavrumun da senin gülün olduğunu bilseydin. İki kardeşin kan davasını görseydin de mezarında ters dönseydi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.